Merhaba sevgili çocuklar. Yine bir Türkçe dersinde birlikteyiz. Türkçe dersimizde geçtiğimiz hafta videomuzda cümle ve kurallı cümleden bahsetmiştik. Kurallı cümle, hatırlarsanız, yapılan iş cümlenin sonunda e, oluyordu. Cümle e, anlamlı sözcüklerin bir araya gelerek karşımızdakine duygumuzu, isteğimizi anlatmak için kullandığımız kelime grubuna cümle diyorduk. Bugün de çocuklar devrik cümleyi göreceğiz. Devrik cümle, iş belirten kelime cümlenin ortasında veya başında da olabilir. Eylemi sonda olmayan cümleye devrik cümle diyoruz. Bakalım örneklerle bunu pekiştirelim. Bakın çocuklar, geldi, gitti, seviyordu. Bunlar cümlenin başında, girdi, gidiyoruz. Bu da cümlenin ortasında yer alıyor. Yani bunlar eylem bildiren sözcükler. Geldi Zeynep geç okula. Bu bir devrik cümledir. Eğer şöyle olsaydı, Zeynep okula geç geldi olsaydı, buradaki eylem cümlenin sonunda e, yer aldığı için, yani kural, kurallara uygun bir şekilde e, oluştuğu için cümle kurallı cümle derdik. Ancak e, buradaki e, eylem bildiren sözcük, yani bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren sözcük cümlenin e, sonunda değil de başında yer aldığı için biz buna e, kurallı olmadığı için, kurala uygun olmadığı için devrik cümle diyoruz. Gitti köye Ömer. Ömer köye gitti. Böyle olsaydı kurallı olacaktı, kurallı cümle olacaktı. Ancak eylem cümlenin başında yer aldığı için, kurala uygun olmadığı için devrik cümle diyoruz. Seviyordu Mustafa öğretmen öğrencilerini çok. Mustafa öğretmen öğrencilerini çok seviyordu deseydik, sevme eylemi cümlenin sonunda yer aldığı için, kurallara uygun olduğu için kurallı cümle olacaktı. Ancak burada kurala uygun olmadan cümlenin başında vurgulandığı için, cümlenin başında yer aldığı için devrik cümle diyoruz. Çocuklar girdi neşeyle sınıfa. Çocuklar sınıfa neşeyle girdi olsaydı yine kurallı olacaktı. Kurala uygun olarak e, eylemin sonun, eylem sonda yer alacaktı cümlenin sonunda. Burada eylem cümlenin ortasında yer aldığı için, kurala uygun olarak hareket edilmediği için biz buna devrik cümle diyoruz. Hafta sonu gidiyoruz pikniğe. Yani hafta sonu pikniğe gidiyoruz olsaydı kurallara uygun şekilde kurallı cümle olacaktı. Ancak burada eylem cümlenin sonunda değil de ortasında yer aldığı için, kurala uygun olarak e, yer almadığı için devrik cümle diyoruz çocuklar.
Başka bir konumuz ünlem cümlesi. Ünlemek, seslenmektir çocuklar. Burada da açıklamamızda da e, dikkat ettiğinizde göreceksiniz. Hep seslenme ile ilgili ünlem cümlesini oluşturacağız. Haykırış, sevinç, kıvanç, üzüntü, acı, korku, hayret, ürperti, heyecan ve nefret ve bunun gibi çoğaltacağımız birçok ani coşkunluklar bulunduran cümle ve kelimelerden sonra ünlem işareti koyarız çocuklar. Bu cümleye de ünlem cümlesi denir. Seslenme, hitap ve uyarı bildiren cümlelerden ve kelimelerden sonra e, kullanılır ünlem işareti. Korku, sevinç, hitap yani seslenme, şaşma, kızma durumlarında ünlem işareti kullanılır. Eyvah, hey, yaşasın, aa, oley. Çocuklar bu e, sözcüklerin sonunda ünlem işareti kullanılır. E, tek başına da e, vurgu yapılabilir. E, bazen cümle içerisinde de kullanılır. Ünlem işaretini bazen e, bu korku, sevinç, hitap, şaşma, kızma gibi e, bize böyle duyguları yaşatan sözcüklerin sonunda kullanıldığı gibi o sözcüğü yazıp cümlenin sonunda da kullanabiliriz. Bakın iki tane örnek aldım burada. Bu açıklama doğrultusunda yaşasın okul açıldı. Burada da yaşasın okul açıldı. Bu ikisi cümle arasındaki fark, ikisi de aynı şey. Aynı duyguyu, aynı e, anlatılmak istenen şeyi e, anlatıyor. Ancak burada ünlem işareti iki şekilde de kullanılabilir. Hiçbir yanlışlık yoktur. Sadece dikkat edeceğimiz nokta şu çocuklar. Yaşasın, virgül, okul açıldı, ünlem işareti. Burada nokta yok. Ee, ünlem işareti nokta yerine geçiyor. Yani cümlenin bittiğini ifade ediyor. Burada ise ünlem işaretini cümlenin sonunda değil de e, ünlem kelimesinin sözcüğünün yanında kullanıyoruz. O zaman e, eğer bu e, durumda bu şekilde kullanıyor isek o zaman ünlem işaretinden sonra cümlemizin devamı büyük harfle başlar çocuklar ve sonuna nokta konur. Alay etme, küçümseme, yerme yani kötüleme anlamında e, ünlem işareti kullanılacak ise bu parantez içerisinde kullanılır çocuklar. Herhangi bir kitap, e, kitapta okuduğunuz kitapta herhangi bir metinde parantez içerisinde ünlem işareti görürseniz bunun alay etme, küçümseme, yerme, kötüleme anlamında kullanıldığını e, anlar, anlarız. Onun ne kadar akıllı olduğunu bilmeyen mi var? Burada alay ediyor, küçümsüyor. Yani aslında o akıllı biri değil.
E, dalga geçiyor. Onun ne kadar akıllı olduğunu bilmeyen mi var? Parantez içerisinde kullanılınca çocuklar bunun e, normal bir coşku olmadığını, e, farklı bir boyutta kullanıldığını öğrenmiş olduk. Hayret, kızgınlık, şaşırma ve mutluluk gibi duyguları belirtmek ve vurgulamak için de ünlem işareti kullanırız. Bunu yaptığına inanamıyorum. Yine mi sen? Duygu bildiren söz ve söz gruplarının yanına da ünlem işareti e, konur. Bazen çocuklar bütün bir cümle olarak e, kullanılması gerekmiyor. Tek bir sözcük de olabilir, sözcük grubu da olabilir. E, yine e, çok kitap okuyanlar buna e, tanık olmuştur. E, tek şeylerde, diyaloglarda tek olarak maalesef, hay aksi, ne yazık ki gibi e, bir sözcük veya sözcük gruplarına rastlamışızdır. Bundan sonra daha dikkat edersek hepimiz bu sözcük ve sözcük gruplarını göreceğiz. Cümle içerisinde hitap sözlerinden sonra kullanılır çocuklar. Çocuklar biraz sessiz olur musunuz? Burada vurgulamak istenen şey çocuklara karşı tepkisini belirttiği için karşıdaki çocuklardan sonra virgül yerine ünlem işareti kullanılır. Burada anlatılmak istenen farklı bir duygudur çünkü. Ee, ve dikkat ederseniz ünlem işaretinden sonra da büyük harfle başlıyoruz. Yine soru cümlesi olduğu için musunuzu ayrı yazıyor, sonuna soru işareti koyuyoruz. Soru cümlesi. Çocuklar soru işareti e, biliyoruz. E, soru işaretini birinci sınıftan itibaren kullanıyoruz. Soru cümlesi bir işin yapılıp yapılmadığını sormak, bir şeyin nedenini öğrenmek, durumla ilgili bilgi edinmek ya da bir kuşkuyu şüpheyi gidermek e, gibi amaçlarla kurulan cümlelere soru cümlesi deniyor. Sonunda, soru cümlesinin sonunda kesinlikle soru işareti kullanılır çocuklar. Bir duyguyu ya da düşünceyi soru yoluyla aktaran cümleler olduğunu biliyoruz. Bazen soru cümlelerinin e, eklerle, e, bazen de soru sözcükleriyle oluştuğunu burada vurgulayacağız. Soru e, cümlelerinde kullanılan ekler çocuklar, e, o işi yapan ve soruyu sorduğumuz kişiye göre değişir. Mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün, mısınız, misiniz, musunuz, müsünüz gibi soru ekleri ya da soru sözcükleri hep karşımıza çıkar ya, beş N bir K. Bu beş N'de nasıl, nerede, ne zaman, niçin, neden? bir K'da kim?
Şiir, şimdi örneklere geçtiğimizde çocuklar, şiir yazma konusunda sizi kim cesaretlendirdi? Bu cümleye baktığımızda burada gördüğünüz gibi kim soru sözcüğü kullanılmıştır çocuklar. Ve e, karşıdakinden cevap beklenildiği için soru cümlesidir. Şiir yazma konusunda sizi kim cesaretlendirdi diye soruyoruz. Karşıdan da bu sorumuzun cevabını bekliyoruz. O zaman bu nedir? Soru cümlesidir. Ülkemizde ilk gazete ne zaman yayımlandı? Burada da çocuklar ne zaman soru sözcüğü kullanılıyor. Ancak yine karşıdakinden bir cevap beklenildiği için, cevap e, vermesi gerektiği için bu da soru cümlesidir. Dün beni arayan sen miydin? Burada gördüğünüz gibi mi soru eki kullanılmış çocuklar. Sen miydin? Biliyoruz, biliyoruz ki biz soru ekleri kelimeden ayrı yazılır. Yani senle bitişik yazılmaz. Bunu vurgulamak için de kırmızı yaptım. Sen miydin? Mi, sen miydin bileşik yazılmaz çocuklar. Bitişik yazılmaz. Ayrı yazılır ve soru ekiyle sağlanmış olduğu için soru cümlesidir. Bize ne zaman geleceksin? Buradaki ne de soru kelimesidir ve bir cevap bekliyor. Cevap beklendiği için de soru cümlesidir. Bana ne aldın? Yine ne soru kelimesidir, soru sözcüğüdür ve karşıdan cevap bekler. Cevap beklediğimiz için bu da nedir? Soru cümlesidir. Hangi okulda çalışıyorsun? Bu e, hangi soru sözcüğü ile başlıyor ve karşıdan cevap bekleniyor. Karşıdan cevap beklendiği için de çocuklar soru cümlesi oluyor. Burada e, çok önemli bir şeyi açıklayacağım. Lütfen burayı çok dikkatli dinle, dinleyelim. E, geçtiğimiz yıllarda ikinci ve üçüncü sınıfta e, gerek e, farklı e, yerlerde girdiğimiz sınavlarda veya okulumuz içerisinde yapılan sınavlarda burada çok şaşırıyoruz çocuklar. Bazı soru gibi görünen ama soru olmayan sözcükler vardır. Size seçenekler geliyor, soru soruluyor, seçenekler geliyor. Hangisi soru cümlesidir diye karşınıza geldiğinde veya hangisi soru cümlesi değildir diye bir soruyla karşılaştığınızda burada dikkat etmemiz önemli, dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Lütfen bütün dikkatimizle burayı dinleyelim. Önce şunu, şu cümleyi bir açıklayalım örneği. Sizin köyde sadece buğday mı yetiştiriliyor? Mı soru ekidir. Burada yine cevap beklenildiği için soru eki ile de olsa soru cümlesidir. Şimdi burada çok dikkat diye belirttim çocuklar. Dikkat. Bazı cümleler soru eki ya da sözcüğü kullanıldığı halde soru cümlesi değildir.
Bunu devamlı örnekleri açıklarken şunu söyledim çocuklar, dikkat ettiniz mi? Dedim ki sizin köyde sadece buğday mı yetiştiriliyor? Evet, mı soru eki. Bu bir soru cümlesidir. Neden soru cümlesidir? Çünkü karşıdan cevap bekleniyor. Eğer karşıdan cevap beklenmiyor ise ister soru sözcüğü kullanılsın, ister soru eki kullanılsın, o soru cümlesi değildir. Karşıdan cevap beklenmiyorsa İzmir'de ne kadar kalacağını bize söyledi. Bu cümle soru sözcüğü her ne kadar, yani ne kadar e, soru sözcüğü kullanıldığı halde soru değildir çocuklar. Şunu hemen düşünmeyelim. Aa, ne kadar, bunu görür görmez e, oraya odaklanmayalım. Ne kadar? Burada soru cüm, sözcüğü var. Tamam, bu sorudur dersek yanılırız. İzmir'de ne kadar kalacağını bize söyledi. Şöyle deseydi, e, İzmir'de ne kadar kalacağını söyler misin deseydi cevap beklediği için bu soru ekliyorum. Ama burada e, soru cümlesi olur. Ama burada İzmir'de ne kadar kalacağını bize söyledi. Evet, soru sözcüğü var ama soru değildir. Çünkü biz onun cevabını biliyoruz. Çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitti. Lütfen videolarımızı tekrar tekrar izleyerek hafta içerisinde yapmış olduğumuz çalışmaları bu videolarla e, öğrenilen bilgileri daha iyi anlamak ve pekiştirmek adına size faydalı olacaktır. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.